Hayatta bazı şeyler yolunda gitmediğinde, bir şeylerin değişmesini istediğimizde bu duygularımızı ifade edebilmek problemlerin çözümünde çok büyük önem arz eder. Gerek işveren olarak çalışanlarınızla olsun, gerek arkadaşlarınızla, gerek eşinizle değişmesi gereken ya da geliştirilmesi gereken şeyleri ifade etmek ve karşı tarafı eleştirebilmek, ancak bunu kırıcı olmadan yapıcı bir şekilde problem çözmeye yönelik yapabilmek çok önemli. Çünkü siz iğneleyici olduğunuzda, empati yapmadan kalp kırıcı bir şekilde yaptığınızda karşı taraf bir anda savunmaya geçebilir, öfkelenebilir. Bu da sizi çözümden daha çok problemin derinine doğru götürür. Bu nedenle bir eleştiri yapıyorsanız bunu ustaca yapmak, kırmadan, incelikle yapabilmek hayatta sahip olunabilen benim gözümde en değerli becerilerden birisi. Bir eleştiri yapacaksanız bunun genele yayılmadığından, problem bazlı olduğundan emin olun. Nasıl ki bir kişinin bir davranışını överken sen muhteşem bir insansın demektense senin buradaki çabanı, başarını takdir ediyorum, bu konudaki ders çalışman çok büyük bir azim örneği diyoruz. Eleştiride de spesifik olun. Bu konudaki bu davranışın şu şekilde sonlandı ve bu şekilde hissetmeme yol açtı diyebilirsiniz. Sonrasında sadece eleştiriyle bırakmaktansa geliştirilebileceğini düşündüğünüz tarafları söyleyin. Olası çözümler sunun. Çözümün bir parçası olduğunuza ve karşı tarafın yalnız olmadığına dair bir bilgi verebilirsiniz. Bunlara ek olarak empati yapabilmek, kendinizi karşı tarafın, eleştirilen tarafın yerine koymak, dilinizi ayarlamanızda ve kendinizi ifade etme şeklinizi yumuşatmanızda çok kıymetli olacaktır. Öfkeli olabilirsiniz, hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Fakat karşı tarafın bunu görmesi ve davranışı değiştirmesi için ikinizin de öfkeli ya da kırgın olmasına gerek yok. Bu nedenle duygularınızı nasıl ifade ettiğiniz bir eleştiri yaparken çok kıymetli. Son bir eklemek istediğim nokta, İnsanlar eleştirilirken insanların içinde olmayı çok sevmezler. Bunu herkesin duymasına gerek yok. Eğer bir öğrenciniz bir hata yapıyorsa, bir çalışanınız bir problemle karşılaştıysa, bunu herkesin ortasında yapmaktansa biraz zaman ayırıp o kişiyi kenara çekerek kendinizi ifade etmeniz her iki taraf için de daha yapıcı olacaktır.